Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda güneş enerjisiyle çalışan bahçe aydınlatması projemizi anlatacağım. Şu anda panelin önüne gölge getiriyorum ve gördüğünüz gibi 3 volt gerilim ile çalışan peri ledler çalışıyor. LED'ler uzun bir süre çalışıyor arkadaşlar. Takribi olarak sabaha kadar, yani gün aydınlanana kadar LED'ler çalışmakta. Güneş paneli üretimdeyken LED'lerin enerjisi kesime gitsin diye transistörlü basit bir devre tasarladık. Panelin önüne gölge getirdiğim zaman transistör iletime geçiyor. Panel enerji üretmeye başladığı zaman transistör kesime gidiyor. Şimdi arkadaşlar burada 2 adet 6 volt 400 mAh kapasiteye sahip güneş paneli kullandık. Bu panelleri birbirine paralel olarak bağlayarak kapasiteyi arttırdık. Şu anda kapasitemiz 6 volt 800 mAh. Arkadaşlar düzeneğimizde bir tane lityum batarya şarj kontrol devresi yer almakta. Güneş enerjisi panelinden gelen gerilim şarj kontrol devresine gelmekte ve daha sonra sigortadan geçerek 18650 3.7 volt 2600 mAh kapasiteye sahip bataryaya ulaşmakta. Gün içerisinde bataryamız şarj olmakta arkadaşlar. Buradaki transistörlü basit düzenek sayesinde panel üretimdeyken sistem kesime gidiyor. Yani ledlere herhangi bir şekilde bir enerji akışı olmuyor. Üretim bittiği zaman, yani hava kararmaya başladığı zaman, artık verimli bir enerji üretimi olmadığı zaman da transistör iletime geçiyor ve böylelikle ledler hava karardığı zaman çalışıyor arkadaşlar. Düzeneğimiz bu şekilde. Güneş panelinin arkasındaki bağlantıyı da sizlere göstermek istedim. Burada paralel bağlantı yaptım arkadaşlar. Koruma diyotu var. Filtre kondansatörü var ve iki panel birbirine paralel olarak bağlı ve böylelikle kapasite iki katına çıkmış oluyor. Şimdi panelin önüne gölge getireceğim. Evet, panelin önüne gölge getirdiğim zaman gördüğünüz gibi transistör iletime geçiyor ve ledler çalışıyor arkadaşlar. Dur, dur.
Arkadaşlar ben şimdi güneş panelinin üzerini kapatacağım. Böylelikle ledlerin tam kapasitede nasıl çalıştığını hep beraber görmüş olacağız. Panellerin üzerini kapattığım zaman üretim sıfıra düştüğü için transistör kesimden iletime geçiyor arkadaşlar. Ve peri LED'e enerji akışı, yani akımın akışını sağlıyor, iletime geçiyor. Düzeneğimiz bu şekilde. Herkese çok teşekkür ediyorum.